İki konukla değerlendireceğimiz önemli bir konuya geçiyoruz. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan dershanelerin kapatılması yönünde görüş ortaya koymuştu. Bu açıklamaların ardından AK Parti bünyesinde Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin başkanlığında bir komisyon kuruldu. Komisyon çalışmalarında sona geldi. Hazırlanan raporun bugün Başbakan Erdoğan'a sunulması bekleniyor. Bu konuyu iki konuğumuzla ele alacağız. Türk Eğitim Derneği Başkanı Selçuk Pehlivanlı ile bir dershanenin akademik kurul başkanı Alparslan Alemdar bizlerle birlikte. Önce İstanbul'da hoş geldiniz diyoruz konuğumuza ve Selçuk Bey'e de hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ederiz Sayın Pehlivanoğlu yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim efendim, iyi yayınlar.
Şimdi raporun içeriğine dair e, önemli bir gazetecilik faaliyeti olmadı, pek sızmadı. Bu e, bugün herhalde toplantıdan sonra e, elde net bazı bilgiler olacak. Ama sizin aklınızdan geçen bir yöntem var mı? Size bir rapor, e, e, sizden bir rapor isteseler e, hangi başlıklara bakarsınız? Nasıl bir yol önerirsiniz? Tabii dershanelerin kaldırılması konusundaki e, fikriniz de ayrı bir konu.
Efendim şimdi milli eğitim sistemimizin sınavlar tarafından teslim alması sonucunda doğmuş olan dershane sistemi Türkiye için eğitim sistemini yok etme noktasına gelmiş bir noktadadır. Ama şunun altını çizmek gerekir ki sonucu gerekçeyi ortadan kaldırmadığınız zaman dershaneyi kaldırdım demek de dershane kalkmaz. Biliyorsunuz Türk Eğitim Derneği olarak yıllardır bu sistemin düzelmesi ve sıralama sınav baskısının e, milli eğitim sisteminin üzerindeki baskısının ortadan kaldırılması için mücadele ediyoruz. Ama Sayın Başbakanımızın bu açıklamasından sonra biz de ilk öğretimde dershanelerin yarın ortadan kaldırılabileceğini ama yüksek öğretimle ilgili arz talepten dolayı bu sürecin beş yıllık bir doğru çalışmayla sonuca ulaşabileceğini söylüyorduk. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de dershane vardır, dünyada kurslar vardır. Bunların kurslara dönüşmesi için bu sürecin yaşanması gerekir. Şimdi biliyorsunuz gecekondu bir sorundu. Ne yaptık? TOKİ'yi kurduk. Bir dönüşüm projesi yaptık ve devlet buna destek verdi. Biz Türk Eğitim Derneği olarak şunu söylüyoruz. Orta öğretimi güçlendirdiğimiz zaman ve mevcut dershanelerimizin ihtiyaç olan özel okullara dönüşüm planlaması doğru yapıldığı zaman beş yıl içerisinde dershane ihtiyacı, bugünkü anlamındaki dershane ihtiyacı Türkiye'nin gündeminden kalkacaktır. Peki ortada bir gerçek var. Kurulmuş olan bir düzenler var. Buradan ekmek yiyen insanlar var. Buna yatırım yapmış olan yatırımcılar var ve burada çalışan öğretmenlerimiz var. Bizim önerimiz şudur. Devlet Özel okullaşmaları için dershanelerin kurmuş olduğu dernekler vasıtasıyla küçük dershaneleri bir araya getirerek, büyük zincir olan dershanelere de teşvikler vererek, arsa teşviği vererek ve hatta ve hatta kredi vererek, faizsiz kredi vererek bunların okullaşma sürecini sağlaması gerekir. Ama bunları yaparken eğer gelişmiş dünyayla mukayese ettiğimiz milli eğitim sistemimiz içerisindeki okulların eşitsizliklerini ortadan kaldırmazsak sonuçta bir değişiklik olmayacaktır. Biz Türk Eğitim Derneği olarak diyoruz ki bunun beş yıl içerisinde gerçekleşeceğine eminiz. beş yıllık bir planlamayla Türkiye'deki sorun kaynak sorunu değildir. Aksi takdirde dershane sistemine on milyar dolar gibi para gitmez diyoruz. Fakat bu konuşulanların arasında bir de güvenlik konusu e, tartışılıyor. Tahmin ediyorum Sayın Başbakan'a sunulan raporun içerisinde de bu güvenlik e, konusu gündemde olacak. Biz bunu çok doğru bulmuyoruz Türk Eğitim Derneği olarak. Milli eğitimle ilgili bir konuyu ve sorun olan bir konuyu güvenlik gerekçesiyle eğitime uymayan bir şekilde sokarsak bu sosyal devlet olmaktan uzaklaşacağımız manasına geleceğini düşünüyoruz. Devletin görevi sosyal devlet olarak gelişmemiş bölgelerimize, kalkınmamış bölgelerimize sosyal yapılarını götürmektir. Ama bunu e, devlet dışı organlarla yapmaya çalışmanın daha önce risklerini gördük ve sıkıntılarını yaşadık.
Peki.
Bundan sonra da bu sıkıntılarla karşı karşıya kalabiliriz diye düşünüyorum efendim.
Bu güvenlik meselesini biraz açar mısınız? Neyi kastettiniz Sayın Pehlivanoğlu?
E, duyamadım Sayın Oğuz Bey.
Güvenlik e, dediniz, e, işin içine sosyal e, bir takım konuları e, aldınız da tam anlamıyla kastınızı anlayamadım. Güvenlikten.
Efendim e, Sayın Başbakan'a bu tabii sadece duyumlarla ilgili bir şey, söylenenlerle ilgili bir şey.
Evet.
Sayın Başbakan'a sunulacak raporda istihbarat raporları ve diğer raporların sunulacağı dershanelerin Doğu ve Güneydoğu'da insanların terör örgütünün eline düşmesiyle ilgili bir engelleyici faktör olduğuyla ilgili bir duyumumuz var. Doğru ve yanlışlığını bilmiyorum. Sizin söylediğiniz gibi bu çok ketum bir şekilde götürüldü ki böyle götürülmesi gerekirdi. Sayın Başbakan ve ilgili e, arkadaşları karar verdiği zaman hepimiz öğreneceğiz. Ama bu e, duyumumuz şu ki bunun da bir gerekçe arasında konulup dershanelerin bir süre daha devam etmesiyle ilgili karar çıkarabileceğiyle ilgili biz gerekçenin bu olmaması gerektiğini düşünüyoruz.
Anladım.
Ama dershanelerin de bugün kapattım demekte kapatılmayacağını, daha fazla yer altına ineceğine inanıyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. İstanbul'da e, konuğumuza dönüyoruz. Alparslan Alemdar'a tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
E, Sayın Pehlivanoğlu bir geçiş dönemi öneriyor. Beş yıl bu iş için yeter diyor. E, ve başka bir takım önerileri de var. Aynı zamanda eşitsizliğin de göz önünde bulundurulmasını istiyor. Size göre e, bu nasıl bir öneri? Siz neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ben e, kırk iki yıllık eğitimciyim. Önce onu söyleyeyim. Her türlü okulda da çalıştım.
Erkek lisesi, kız lisesi, karma lise, özel okul, dershane hepsinde de çalıştım. Ama günümüzdeki bu tartışmayı gerçekten anlamıyorum. Yani zeka açısından geri zekalı değilim, onu biliyorum. Ama hakikaten anlamıyorum. Ee, ben fizikçiyim. Şöyle fizikten bir örnek vereyim. Bir devreden fazla akım geçmesini istemiyorsunuz. Hı hı. Ampermetreyi taktınız, fazla akım geçtiğini gösteriyor. O ampermetrenin skalasını mı kırarsınız? Diyorlar ki dershaneler eğitimin, eğitim düzeninin, eğitimdeki bozukluğun bir göstergesi. O zaman dershaneleri mi kapatacaksınız? Yani bugün tartışılması gereken şey dershanelerin kapatılıp açılması veya özel okula dönüştürülmesi falan olmamalı. Eğitim sistemimizin içinde bulunduğu durum olmalı. Yani dershaneler eğitime yön veren kurumlar değil ki, eğitimin sonucunda ortaya çıkan kurumlar. Demek ki insanlar bazı yerlerde bir takım eksiklikler görüyorlar ki dershaneye geliyorlar. Dershaneye gelirken ücret ödüyorlar. Dershane bu insanlara efendim bir belge vermiyor, diploma vermiyor. Dershaneden aldığı notlarla sınıf geçmiyorlar. Herhangi bir yere gitmiyorlar ve insanlar buraya geliyorlar. Bir şey daha ekleyeyim ben buraya. Burası çok önemli. Ee, şimdi tabii bana yanıt veremeyeceği için e, isim zikretmeyeceğim ama eski YÖK başkanlarından biri şöyle söylemişti. İki basamaklı sınav tek basamaklı sınava dönüşürken e, dünyada bu böyle yapılıyor. Türkiye'de de böyle yapılacak. O zaman derdimizi anlatmaya çalıştık. E, biz dershaneleri dedi, biz onları dedi muhatap kabul etmeyiz. Ya biz vebalı mıyız anlamadım. Yani niye bizi e, muhatap kabul etmiyorlar? Ve işte okullara devamsızlık o sistemden sonra başladı. Siz on ikinci sınıfta anlattığınız, e, ben Selçuk Bey'in bir tarafına katılmıyorum söylediği, sınavları kaldı. Türkiye'de sınavları kaldı. İyi ki var sınavlar diyorum ben. Ben bu işin sonundayım. Yani ben buradan maddi bir beklenti ile bunu söylemiyorum. Türkiye'deki şu sınavları kaldırdığı zaman üniversiteye girecek öğrencilerin kimler olacağını çok merak ediyorum. Bu sınavlar bir yerde eşitlik, tamamen eşitlik, dünyanın hiçbir yerinde eşitlik yok. Zincir okullar var. Zincir okulların bütün şubelerinde aynı eğitimi verebiliyorlar mı? Verebiliyorlar, verebiliyoruz. Birisi diyorsa doğru konuşmuyor. Çünkü biz bütün okullardan gelen öğrencileri dershanede görüyoruz.
Evet. Anladım. Yalnız Sayın Alemdar şöyle bir şey var. E, rapor falan sunulduğuna göre demek ki bu süreç işleyecek. Ee, o geçiş döneminde neler olabilir, neler yapılabilir? Yani olacak bu iş çünkü e, kararlı görünüyor başbakan.
Evet, özel okula dönüşüm e, bir yön diyorlar ama e, şu sanılmamalı, yani eğitimin iyisi özel okulda veriliyor diye bir şey yok.
Evet.
Biz öyle özel okullar biliyoruz ki on ikinci sınıfa geldikleri zaman dört işlemi doğru dürüst yapamıyorlar. Bunlarla karşılaşıyoruz. Bunlar başka çözümler aramalı. Yani bir kere iyi öğretmen yetiştirilmeli. Şu anda iyi öğretmen arama e, Aradığınız zaman bulamıyorsunuz. Selçuk Bey'in dün katıldığı bir programı izledim ben. Orada bir sendikacı öğretmen arkadaşım dedi ki, inanamıyorum dedi. E, K P S S'de alan bilgisi soracaklar dedi. Ee, öğretmen dedi on sene önce dedi mezun olmuş dedi. Unutmuş zaten onu dedi. Onun, onun ona hazırlanması için dershaneye gidecek yeniden dedi. Peki ben şunu sormak istiyorum. Alan bilgisini öğretmiş olan, e, unutmuş olan öğretmen okulda çocuklara ne öğretecek? Ya bizim bunları konuşmamız lazım. Yani iyi öğretmen nasıl yetiştirilir? Nasıl çalıştırılır?
Evet.
Bunların e, sorgulanması lazım. Ya yoksa dershaneler talibi etki.
Anladım.
Yani şeyin önüne geçti. Eğitim sisteminin önüne geçti. Nasıl okur? Ben e, okulda da öğretmenlik yaptım. Biz Haziran'da ders yapardık. Sınıflarımız dolu olurdu. Öyle hiç sonra okullar boşalmazdı bu. Nereden çıktı bu? Bu tek basamağa döndükten sonra, o iki basamaklı sınav teke döndükten sonra e,
Peki, anladım. Bir yeniden Sayın Pehlivanoğlu'nu dinleyelim. Sayın Pehlivanoğlu, e, Sayın Alemdar'dan pek yan, net yanıt alamadım. Bağışlayın. Arkanızdan konuşmuyorum.
Hayır efendim.
Ama yani pek fazla bir çıkış ve yolu da göremiyor. Çünkü e, özel okulları sorduğumda özel okula dönüşüm e, kalite iyi olacak diye bir şey değil dedi. Ne dersiniz?
Efendim şimdi bir kere şunu ortaya koyalım. Bunu zaten dershaneci arkadaşlarımız da kabul ediyor, dernekler de kabul ediyor. Dershaneler eğitim vermez. Dershaneler öğretimdir. Dershaneler bir eğitim kurumu değildir. İkincisi, Türkiye'nin sorunu şudur. Tabii ki eğitimde sınav olmak mecburiyetindedir. Bir ölçme değerlendirme ihtiyacınız var. Ama ölçme sınavıyla sıralama sınavını birbirine karıştırmayalım. Şimdi değerli konuğumuzun söylediği gibi şüphesiz ki nasıl seçilecekler. Ama ben size bir örnek vereyim. Bugün Türkiye'de bir milyon sekiz yüz bin kişi üniversite sınavına giriyor. Bu bir milyon sekiz yüz bin kişinin lisans programlarına gidenlerin yaklaşık yüzde kırk altısı açık öğretime gidiyor. İki yıllık okulları koyduğunuz zaman yaklaşık bunlar dokuz yüz bin kişilik, bir milyon kişilik bir bölüm ediyor. Biz niye bunları sınava koyuyoruz? Eğer biz orta öğretimi düzeltip orada ölçme yaparsak bunlar direkt sınavsız geçebilirler. Zaten onların kontenjanı dolmuyor. Demek ki benim beş yıl içerisinde bir basamaklandırmayla şüphesiz ki sonuçta dershane olgusu veya kurs olgusu bir miktar kalacaktır. Ama toplumun tamamını teslim almayacaktır. Bir sosyal adaletsizliği parası olanın daha fazla fark attığı bir yapıya dönüşmeyecektir. İnsanların kollarındaki bilezikleri satmak mecburiyetinde kaldıkları, çocukların üniversiteyi bitirip de iş bulma imkanı için debelendirdikleri bir yapıdan çıkacaktır.
Evet.
Burada sonuç olarak dershaneler suçlu değildir. Tamamen katılıyorum. Burada sistemi düzeltmek mecburiyetindeyiz. Hemen karşımıza şu gelir: kaynak yok mu? Efendim kaynak var. Eğer kaynak olmasa bu sisteme yılda on milyar dolar gibi bir para gitmez. Demek ki insanlar evlatlarını önemsiyorlar ve üç kuruşları varsa bunu da eğitime harcayabiliyorlar. Burada bakılması gereken son şey de şu. Burada bu işe dershaneciliğe emek vermiş, yatırım yapmış insanlar var ve orada öğretmen arkadaşlarımız var. Peki Türkiye'de eğitimdeki ihtiyaç nedir? Özel okul oranları dünyaya göre çok düşük orandayız biz. Yüzde ikiler civarındayız. Bu dünyanın birçok ülkesinde yüzde on sekizlere kadar çıkıyor.
O zaman biz bu arkadaşlarımızın mağdur olmadan özel okulculuğa dönüşmesini devlet tarafından teşvik etmeliyiz ve desteklemeliyiz.
Peki.
Bakın ben devletimizin özel okullara para vermesine karşıyım. Devletimizin parası varsa önce kendi okullarını harcasın diyorum. Önce oradaki çocuklarımız için harcasın diyorum.
Peki.
Ama özel okulların dönüşme sürecinde dershanelere devletimiz arsa verirse biz destekleriz. Onlara kredi verirse biz destekleriz. Çünkü oradaki arkadaşlarımızın da iş sahibi olarak e, istihdam içerisinde yerlerine bir eksiği kapatarak devam etmeleri düşüncesindeyiz.
Peki. Sayın Pehlivanoğlu, çok teşekkür ederiz katkılarınız için. Sona geldik artık. Sayın Alemdar'a dönüyorum. Ee, özel okula dönüşüm çok mu zor bir şey? Hiç onu göz önünde bulundurmuyormuş gibi bir haliniz var.
Hayır yok, e, zor değil. E, ama şu andaki mevzuatla birçok dershanenin özel okul olması olanaksız.
Tamam ama bir şey.
Ayrıca özel okul ayrı bir olay, dershane ayrı bir olay. Bunlar birbirlerinin alternatifi olan şeyler değil. E, şimdi deniyor ki burada çalışanlar var. Ya çalışanlar bir şekilde kendi yollarını bulurlar. Yani problem bu değil. Yani burada e, işte popülizm yapıp da işte buradakilere şurada iş alanı, biz işin doğrusu neyse onu yapalım. Ee, Sayın Pehlivanoğlu dedi ki bir milyon sekiz yüz bin öğrenci. Şimdi ben de Y G S'ye karşıyım, bunu daha önce de söyledim. Y G S olmasa da olur. Ee, ve Y G S'yi geçmeleri için insanların Y G S'yi geçmeleri için dershaneye gelmeleri de çok gerekmez.
Peki.
Ama bunun yanında L Y S diye bir sınav var. İhtiyaç duyuyorsa insanlar gelecektir zaten. Yani siz bunu yasaklasanız da engelleyemezsiniz. Benim söylemem şu: biz işin doğrusunu yapalım, eğitimimizi düzeltelim. Eğitimi düzeltmek, müfredat düzeltmek, işte tablet dağıtmak, bunlarla olmaz. Yani işin özüne inmek gerekiyor.
Peki. Anladım. Çok teşekkür ederim Sayın Alemdar.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, sağ olun. Piyasaları vereceğiz e, ve tamamlayacağız efendim.
Borsada kazananların